Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Kontra'nın yeni şarkısına tepki vereceğim. Bu arada facecam açmayı unuttum. Arkadaşlar bugün Kontra'nın yeni şarkısına tepki vereceğiz. Şarkının ismi Islak Kum'muş. Öyle diyor Kontram. Hatta biz şuraya alalım mı facecam'ı? Anında öyle dursun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dediğim gibi Kontra Islak Kum'a tepki vereceğiz. Kontra normalde rap yapardı. Bu egosuyla nasıl bir aşk şarkısı yaptı bilmiyorum. İsterseniz başlatalım. Biraz kısım
İnsan bile kalabalıklar içinde yokluğun var derinliklerimde içli. Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefime içmeyi. Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın.
Bu arada anladığım anlamıyorum. İlk defa izliyorum.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Herhalde bilmiyorsunuz. Joker
Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Galiba
Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama. Çıkıyorum içe içe Kalkedon'dan, son durak Caddebostan.
Ama normal <coughs>
Sanırım büyüyorum en sonunda, layık bir şey demedim hesap et oradan. Yine de sen iste böleyim denizi ikiye, bir an peşimizden gelemesinler diye.
Bence Kontra'nın ya orijinalini yaşını veya normal yaşını yaşını anlamadım.
Sen üzülme, boynunu bükme, gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme. Vurmak istedim yerleri göğe, bir tek başlarken her yeni güne.
Bilmiyorum.
Ama şimdi güzel pazar ertesi bile bütün cennetlere göre çok.
Bu arada biz çok fazla konuşuyorum. Kimsenin sesini duymuyorsunuz. Ama ben size söylemiş olayım.
İnsan bile kalabalıklar içinde yokluğun var derinliklerimde içli. Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefime içmeyi. Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın.
Şarkıyı ezberlemek çok az geliyor.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Ama Onları
Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama.
veya normal.
Şu anda cehennemdeyim, elimde asa, gezegeni bile yakarım bana kalsa.
Aa, gönderme yaptım. O şarkısı neydi? Ha, Kontra ölü. Şu anda cennette elimde avokado diye bir kısmı vardı ilk başta. Şu anda cennette elimde avokado diyor. Burada da Şu anda cehennemdeyim. Elimde asa. Yani Kontra bazı şarkılarından şarkılarına gönderme yapabiliyor.
Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam İstanbul'un bütün koruları alev alsam. Şimdi deniz içki sıcak kumlar, oysa ki Teo'da demişti tuzak bunlar.
Neden Kontra'nın egosu da biraz yapıyor.
Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan. İnsan bile kalabalıklar içinde yokluğun var derinliklerimde içli. Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi.
Sanki ben
Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın. Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama.
Bu arada aman yes söyleyeyim. <coughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben artık 3 günde video atıyorum. Bazen atamadığım günler olacak tabi. 2 ay falan. <laughs> Bazen atamadığım günler olacak ama arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.